Soru 1. Dört arkadaş burada konuşuyor. Linda, I enjoy talking with my friends while jogging. Ben yürüyüş yaparken arkadaşlarımla konuşmayı severim diyor. And Mark, I think face-to-face communication is the best way. Bence yüz yüze konuşma en iyi iletişim şeklidir diyor. And Jessica, I don't think so. I don't think. Düşünmüyorum. Ben öyle düşünmüyorum. So my best way is communicating is phone. Benim için en iyi iletişim yolu telefon. And Nancy, I prefer talking to each other. And beraber konuşmayı tercih ediyorum diyor birbirimizle. And soru kökü. According to the information above, yukarıdaki bilgiye göre. Who does not prefer live talking? Kim canlı konuşmayı sevmiyor? Şimdi Linda seviyordu, değil mi? Arkadaşları yürürken konuşmayı tercih ediyordu, eledik. And Mark face to face communication tercih ediyordu, eledik. Jessica ne diyordu? En iyi yol phone, telefonla konuşma. And D şıkkı Nancy ne diyordu? Talking each other, birbirimize konuşmayı tercih ederim. Doğru cevabımız C şıkkı.
Choose the emotion that shows how he feels about the situation. Burada hangi duyguyu yaşadığını bizden istiyor. Hemen bakalım. Sunday is Mike's birthday. His friends are organizing a party for him and it's going to be very enjoyable. Çok eğlenceli bir parti olacak. When he learns about the party, he is very surprised. Yani parti hakkında öğrendiğinde çok şaşırmış oluyor. Bakıyorum A şıkkı angry, B şıkkı happy, C şıkkı sad, D şıkkı surprised. According to the photos, which of the following doesn't match with one of the photo? Yani aşağıdaki şıklar yukarıdaki görsellerle uyuşuyor mu, uyuşmuyor mu buna bakacağız. Hemen bakalım. A şıkkında Tom sometimes books a table on the application. Book a table yani restoranda masa ayarlamak, rezervasyon yapmak. Tom uses WhatsApp application. Onu zaten direkt şuradan görebiliyorum. Tom doesn't believe news about COVID-19 news diyor. Yani diyor ki COVID-19 hakkında haberlere inanmıyor. İnanmıyorsa niye indirmiş, değil mi? C şıkkı yanlış olacak. D'ye yine de bakalım. Tom wants to meet his friends with Zoom application. Bu da doğru. Ama C'de haberlere inanmamasına rağmen ekran görüntüsünü paylaşmış. Bu yanlış olacak.
Which of the following doesn't match with one of the picture? Gene resimlerle uyuşmayan şıkkı bulacağız. She goes to work by car, yani işe arabayla gidiyor. Bu doğru. She prefers interviewing face to face. Interviewing yani hem röportaj hem de iş görüşmesi ve face to face diyor, yüz yüze. Bu da doğru. C'ye baktım. She doesn't like to use Zoom application. Diyor ki Zoom kullanmayı sevmiyor. O zaman burada neden bir Zoom görüntüsü var, değil mi? C şıkkı yanlış olacak. She takes a 1 hour food break, yani bir saat yemek arası veriyor. Bu da doğru. C şıkkı she doesn't like kullanmayı sevmediği için resimle uyuşmuyor. Which of the following doesn't match with one of the pictures? Gene uyuşmayan şıkkı bulacağız. Most of the markets use computer systems. Yani birçok market bilgisayar sistemi kullanıyor. Burada bir bilgisayar görüyorum. Demek ki bu doğru. He is always online with his phone to receive message. Yani mesaj almak için sürekli online telefonda takılıyor. Bu da doğru. They prefer buying cinema tickets from the internet. Burada internette değil, direkt oraya gidip almışlar. O yüzden C şıkkı yine yanlış olacak. Most of the people follow new mobile phone models. Birçok insan yeni telefon modellerini takip ediyor diyor. Bu da şıkla uyuşuyor ama C internet demesine rağmen burada gidip almaları yanlış. Which of the following doesn't match with one of the pictures? Gene uyuşmayan resmi bulacağız. Willie always watches wild animals, yani vahşi hayvanları izliyor burası. Willie is interested in how to repair things. Nasıl tamir edileceğiyle ilgili videolar izliyormuş. Willie prefers to watch movies on YouTube. Filmlerle ilgili bir şey henüz göremedim. He likes pet animals, yani evcil hayvanları seviyor. O da bu ama C şıkkı burada yok.